Selamlar. Bayağıdır Game Pass üzerine bir video yapmadığımı fark ettim. Benim video yapmadığım süreçte Game Pass'e zam geldi. Bunun dışında bir sürü oyun eklendi. Ubisoft Plus oyunlarının çoğu Game Pass'e eklendi. Zaten bu zam konusunda birçok insan konuştu. Ben o yüzden bu konuya girmeyeceğim. Bir de Kasım tatili başlamak üzere. Bu video yayınlandığında başlamış olacak. Tatilde oynamalık beş tane oyun seçtim sizin için. Bu oyunların çoğunu oldukça kısa süreler içerisinde bitirebilirsiniz. Çünkü tatil kısa. Ama bazı uzun oyunlar da mevcut listede. Hadi gelin listeye geçelim. İlk oyunumuz Keeper. Double Fine Studio'nun yapmış olduğu keşif ve bulmaca odaklı bir oyun. Oyunda herhangi bir diyalog yok. Çevresel hikaye anlatımı var. Oyunun ana karakteri bildiğiniz Feneri. Yani oldukça ilginç bir yapım sizleri bekliyor ki bu Double Fine Studio için oldukça normal bir şey aslında. Genel olarak bütün oyunları ilginç oluyor. Oyun hakkında daha fazla detay vermeyeceğim. İlginizi çektiyse bakabilirsiniz. Zaten oldukça kısa bir yapım. Valiant Hearts The Great War. Birinci Dünya Savaşı üzerine çok az oyun var. Bu oyun da onlardan biri. Savaşın ne kadar boktan bir şey olduğunu çok güzel bir şekilde anlatıyor. Valiant Hearts bir macera oyunu. Bol bol bulmaca çözdüğümüz bir yapım. Bunun yanında yer yer minik aksiyon sekanslarına da sokuyor sizi. Boss fight'ları falan da var işin içinde. Yani güzel bir macera oyunu. Hikayesi de oldukça güzel. Oldukça iyi bir oyun bence. Game Pass'teyken de kaçırmayın, eğer oynamadıysanız. Oynadıysanız diğer oyunlara bakmanızı tavsiye ederim. As Dusk Falls. Bu oyun bir interaktif film. Küçük bir kasabada iki ailenin yolu tesadüfler sonucu kesişiyor ve bu kesişme noktasında olanlar tam bir felaket zinciri. Oyunda her verdiğiniz kararda hikaye değişiyor, kimin yaşayacağı, kimin öleceği değişiyor. O yüzden seçimlerinizi düzgün yapmanız gerekiyor. İşin oynanış kısmı oldukça basit, quick time eventlerden ibaret. Ama hikaye o kadar dramatik ki bir sonraki sahnede neler olacağını merak ettiğiniz için oyunun sonuna kadar gidiyorsunuz. Zaten oyun öyle aşırı uzun bir yapımda değil. Ayrıca Türkçe D L C'si de mevcut. Hadi başka bir oyuna geçelim. Nine Sols bu oyunu iki D Sekiro olarak nitelendirebiliriz. Bunu söylememin başlıca nedeni oynanırken aynı Sekiro gibi düşman saldırılarını karşılamak üzerine olması ya da diğer bir adıyla deflect üzerine olması. Oyun aynı Sekiro'daki gibi oldukça zor bir yapısı var. Oynanışın diğer bir unsuru ise Metroidvania. Oldukça geniş haritalarda geziyoruz. iki D Souls-like seviyorsanız bir bakın. Oldukça tatlı duruyor. Ama şunu da eklemeden geçmeyeyim. Bu oyun zor. Aliens Dark Descent. Telaffuzum yanlışsa da özür dilerim. Oyunun adı şu an aşağıda yazıyor zaten. Bu oyun bir strateji R P G. Bu türün en çok bilineni X COM'dur. Oyunun türünü kısaca özetleyecek olursak bizim çeşitli askerlerimiz var. Bu askerleri kendimiz yetiştiriyoruz, kendimiz eğitiyoruz. Bu askerlerle çeşitli görevlere çıkıyoruz.
Bu askerleri kullanarak görevdeki zorlukların üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Tabii bunu yaparken de ekibimizde hiç kimsenin ölmemesi ve akıl sağlığını korumamız gerekiyor. Oyunun çok basit bir şekilde özetlenişi bu. Oldukça detaylı bir tür. iki bin yirmide en çok oynamak istediğim oyun türlerinden bir tanesi. Bu tarz oyunlar ilginizi çekiyorsa eklenmişken kaçırmayın. Benden bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşçakalın.